Arkadaşlar, üçüncü başlığımız uzamsal ilişkiler. Neydi bu uzamsal ilişkiler? Hatırlayalım. Çok zevkli bir konuydu arkadaşlar bu. Hatta sınıfta karolara böyle tek tek geçmiştiniz. Kimin sağında, kimin solundaya örnek yapmıştık. Hatırlıyor musunuz? 3 birim minik minik karoları falan sayıyorduk. Arkadaşlar bu uzamsal ilişkilerde kimin kimin tarafında olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. İlk başta verdiğimiz şekilde Türkiye haritası olabilir. Bu şekilde küçük bir şekil olabilir. Ömer'in yıldız haritasıymış. Yıldızların birbirlerine göre konumlarına bakacağız. Onun için ne yazmalıyız? Önce karıştırmamak için bunlara kuzey, doğu, güney ve batı yazdım. Arkadaşlar bunların kimin kime göre ne tarafta olduğunu bilmek için bir kere dikkat edeceğiz. Neyi söylediğimize, neyi isimlendirdiğimizde. Öğrencilerin Berna yıldızının Arel yıldızına göre konumu. Berna yıldızının Arel'e göre. Arel'e göre Berna nerede? Ona bakıyorum. Berna ne tarafta? 2 birim kuzeyde. Arel'e göre 2 birim kuzeye gittim. 1 birim de doğuda. Buna dikkat ediyorduk. 2 birim kuzeyde Berna, 1 birim de doğuda. Berna kuzeyde mi? Hayır, bu değil. Bizim Berna için kuzeyde dememiz Arel'e göre. İkisini birbirlerine göre kıyaslıyoruz. Buna dikkat edin. Şahin'e bakalım. Şahin duyguya göre olsun. Şahin duyguya göre ne tarafta? Duyguya göre kuzeyde ve doğuda. Bir birim kuzeyde, bir birim doğuda. Hatırladık mı bunları? Duygu Şahin'e göre olsun. Duyguya bakıyorum. Şahin'e göre ne tarafta? Şahin'e göre bir birim güneyde, aşağı indim, aşağısı güney. Bir birim güneyde, bir birim de batıda. Kime göre? Bu batıda ya da bu güneyde değil. Şahin'e göre batıda, Şahin'e göre güneyde. Hatırladık mı bunları? Kısaca bir tekrar etmiştik. Tekrar etmiş olduk bunu.